Dünya liderleri Paris'te yaşanan saldırılar sonrasında Fransa'ya destek açıklamalarında bulundu ve terörü kınadı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, "Uluslararası toplum olarak terörizme karşı bir mutabakatın olması gerektiğini hep ifade ettik. Artık terörizmle mücadele konusunda sözün bittiği yerde olduğumuzu hatırlatmak istiyorum" dedi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama açıklamasında, "Bu teröristlerin adalet karşısında hesap vermesini sağlamak için dünyadaki tüm uluslarla birlikte mücadele edeceğiz. Halklarımızı tehdit eden bütün terörist grupların peşine düşeceğiz" dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande ve Fransa halkının yanında olduğunu belirtti. Almanya Başbakanı Angela Merkel de Paris'ten gelen haber ve görüntülerden dolayı derin bir üzüntü duyduğunu vurguladı. İngiltere Başbakanı David Cameron, "Paris'te yaşananlar karşısında şok içindeyiz. Tüm dualarımız Fransız halkıyla. Yardım için elimizden ne gelirse yapacağız" açıklamasını yaptı. Kanada Başbakanı Justin Trudeau, "Bu karanlık ve korkunç günde kalbimiz ve düşüncelerimiz Fransız kuzenlerimizle, tüm yardım ve desteğimiz Fransa'nın yanında" açıklamasını yaparken, Avustralya Başbakanı Malcolm Turnbull, "Saldırı tipik bir IŞİD saldırısının tüm özelliklerini taşıyor. Dini diktatörlük kurmak isteyenlerin özgürlükleri ezip geçmeye çalışmasına karşı küresel bir mücadele veriyoruz. Tanrı adına yapılan ancak sadece şeytan işi olan bir tehditle karşı karşıyayız" dedi. İtalya Başbakanı Matteo Renzi ise "İtalya Paris'teki kurbanlar için ağlıyor. Fransız kardeşlerinin acısını paylaşıyor" dedi. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Donald Tusk, "Paris'te gerçekleşen saldırıları şok içerisinde izliyorum. Fransa halkı ve yetkilileriyle tam dayanışma içerisindeyim ve onların acısını paylaşıyorum" ifadesini kullandı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker, "Paris'te yaşanan olaylardan dolayı derin şok yaşadım. Fransa'daki insanlarla tamamen birlik içinde duruyoruz" değerlendirmesinde bulundu. Avrupa Parlamentosu Başkanı Martin Schulz ise "Paris'ten korkunç haberler geldi. Düşüncelerimiz saldırıların mağdurlarıyla ve yetkililerle" açıklamasını yaptı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, "Terörizm demokrasiyi asla mağlup etmeyecek" değerlendirmesinde bulundu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, Fransa'nın başkenti Paris'te yaşanan saldırıları kınadı. Ban saldırıda ölenlerin yakınlarına taziyelerini iletti, Fransa halkı ve hükümeti ile dayanışma içinde olduğunu bildirdi.